Merhabalar. Biga'dan zaman zaman gelip geçenler arasında yazarlar da vardır. Değişik vesilelerle Biga'da bulunmuşlar ya da Biga'dan gelip geçmişlerdir. Bu yerel basının elbette gözünden kaçmamış. Onlardan demeç almak, röportaj almak, onlarla ilgili haber yapmak için zaman zaman peşlerine de düşmüşlerdir. Biga'ya yolu düşen yazarlarımızdan birisi Fakir Baykurt. Ancak Fakir Baykurt Biga'ya bir yazar olarak gelmemiştir. Bir yazar sıfatıyla bir gezi yapmak için Biga'ya gelmemiştir. Fakir Baykurt'un genç kuşaklar bilmez ama geçmişte çok özel bir mücadele alanı vardır. Türkiye öğretmenlerinin ilk sendikası diyebileceğimiz Türkiye Öğretmenler Sendikası TÖS Genel Başkanlığı yapmıştır uzun yıllar. Öğretmenlerin Türkiye'nin sosyal ve politik hayatındaki ağırlığının hissedildiği dönemlerdir 1960'lar. İşte bu yıllarda Fakir Baykurt TÖS gezileri çerçevesinde, TÖS şubelerini ziyaret çerçevesinde Biga'ya da gelmiştir. Kendisiyle ilgili haberler yapılmış, onunla röportaj yapılmış ve hatta ondan bir yazı da alınmıştır yerel basın için. Gelin bugün bu sonradan çok ünlü bir yazar olacak olan Fakir Baykurt'un Biga ile ilgili izlenimlere ve onunla ilgili yapılmış röportaja bir göz atalım. Yılanların Öcü. Haftalarca Türk basını dolayısıyla Türk efkârı umumiyesini işgal eden film. Sinemalarda oynadığı zaman protesto edilen film. Fakat bu gürültücü güruh neyi ve kimi protesto ettiğini aslında bilmiyor. Sadece kaynağından gelen emirlere göre hareket ediyordu. İşte böylesine hadiseler yaratan eserin yazarı Fakir Baykurt kimdi acaba? Ben de en az her kişi kadar merak ediyordum. Görüp konuşmak fırsatını arıyordum. Büyük tesadüf onunla beni karşı karşıya getirdi. Kemer plaj evlerine dinlenmeye gittiğimin ertesi günü Fakir Baykurt'un Kemer'de olduğunu duydum. Ama onu Müfettiş Ahmet Bey diye tanıyorlardı Kemerliler. Zaten sessiz sedasız gelmiş Kemer'e. 2 gün evvel Biga'dan geçti. Yine pek kimsenin haberi olmadı. Mütevazı bir kişi doğrusu kendisi. Plaj evlerinin önünde karşılaştım ilk defa. Bir arkadaşla tavla oynuyordu. Yanlarına gittim. Tavla oynayan arkadaşım Baykurt ve eşiyle beni tanıştırdı. Oturdum yanlarına. Oyun bittikten sonra sohbete başladık. İlk konuşmamız Yılanların Öcü filminden söz etmekle başladı. Baykurt şöyle anlatıyordu.
Kendi köyümü anlattım. Yaşadığım hadiseleri, gerçeği gördüğüm gibi ortaya koymaya çalıştım. Çevrilen filmin ne dereceye kadar muvaffak olduğunu sorduğumdaysa, eksik kalıyor bazı kısımlarda film. Rejisör ve oyuncular köy hayatını biliyorlar. 5-10 gün köyde kalıp köylünün yaşayış tarzını öğrenmeye çalıştılar. Ama bence kafi değil diyor. Konuşmamızı filmi protesto edenlere getiriyoruz. Gülüyor onların yaptıklarına. O da biliyor masum ve zavallı olduklarını onların. Fakat kışkırtıldıklarını söylüyor ve şöyle ilave ediyor. Yılanların Öcü filmini gördüğün yerde taşla, romanını gördüğün yerde yırt. Böyle beyannameler dağıttıktan sonra nasıl tertipli bir hareket olduğu aşikardır. Biraz sonra konuşmamız köy enstitülerine geliyor. Türk eğitiminde köy enstitülerinin yerini ve ne dereceye kadar lüzumlu olduğunu soruyorum. Görüşünü açıklıyor. Her yeniliğe karşı daima bir tepki olmuştur. Motorlu vasıtalar çıkınca kanı ile nakliyecilik yapanların tepkisiyle karşılaşmıştır. Bunun gibi köy enstitüleri de ilk kurulduğundan evvel beri alışılagelmiş olan eğitim sistemimize nazaran bir yenilik getirdi. Mevcut eğitim sisteminin yetiştirdiği ve o sistem üzerine eserler yazmış olan birçok pedagog ilk reaksiyonu gösterdi. Ve böylece tepki sahası genişledi gitti. Ama muhakkak olan şu ki enstitülerin çalışma tarzı Türkiye'nin kalkınması için elzem bir sistemdir. Köylü tarlayı ekiyor ama ilaçlamasını beceremiyor. Sağlığını koruyacak tedbirleri almasını bilemiyor. Halbuki enstitüden yetişen öğretmen bütün bunları da öğrenerek gidiyor köye ve böylece daha faydalı olmuş oluyor. Şimdi yeni bir eser yazmakla meşgul. Bu yeni esere vereceği ismi sordum. Şimdilik belli olmadı. Bazen başlarken belli oluyor, bazen de yarısında. Fakat yazmakta olduğum eserin ismi galiba biterken belli olacak dedi. Güneş iyiden iyiye sırtımızı yakmıştı. Sohbetimize istemeyerek son verip bir an evvel serinlemek için kendimizi denizin durgun sularına bırakıverdik. Fakir Baykurt bu röportajdan 6 yıl sonra 1968 yılında Biga'ya tekrar gelir. TÖS Genel Başkanı olarak Biga'da görüşmelerde bulunur, bölgeyi gezer, öğretmenlerle görüşür, sendika yöneticileriyle toplantı yapar ve ayrılırken Biga'dan Geçerken adlı bir yazı kaleme alır. Biga'dan çok politik ortamı, eğitim ortamını, Türkiye'nin sosyal ortamını değerlendiren bir yazı. Keşke Biga ile ilgili izlenimlerini de çok geniş yazsaydı ne kadar güzel olurdu. Ama o dönemin hareketli politik koşulları içerisinde böyle bir yazı kaleme almış. Bazı bölümlerine bir göz atalım. Şöyle söylüyor Fakir Baykurt Biga'dan Geçerken adlı yazısında.
Çanakkale il ve ilçe öğretmenleri arasında birkaç gün gezip dolaştım. Biga'dan geçerken gördüklerimi birkaç satırla özetlemek istiyorum. Yurdun başka yerlerine kıyasla burada daha ağır bir baskı vardır. Bu baskı çocuklarımızı okutan, halkımızı uyaran öğretmenlere yapılmaktadır. Politikacılar, politikacı olmaya niyetli yöneticiler türlü çeşitli yollardan öğretmeni sürmekte, süründürmekte, iyice huzursuz etmektedir. En çok kullanılan çamur, öğretmenin particilikle uğraştığını söylemek olduğu halde bunlar kendileri particiliğin daniskasını oynamaktadır. Böyle gidiyor. Biga ile ilgili çok fazla bir görüş yok.